Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, bugün yine beş çayımız için beş tarif. Tatlısından tuzlusuna. Hepsi çok nefis. Yapana yiyene afiyet şifa olsun diyorum ve yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, çıtır kadayıf tatlımıza geçiyoruz. Ee, çıtır kadayıfımızı öncelikle kadayıfımızı küçük küçük doğradık. Şimdi kadayıfımızla birlikte, doğradığımız kadayıfımızla birlikte tereyağımızı tavamıza aldık, kavuruyoruz. Ancak kadayıfımızı aldıktan sonra kadayıfımızı bir iki üç saat buzlukta tutalım ki çok daha kolay doğransın, çok daha çıtır oluşsun, çıtırlık e, alabilmesi için bu e, noktalara dikkat edeceğiz. Şimdi kadayıfımızı kavuruyoruz arkadaşlar. Evet, bir miktar e, kavurduktan sonra şekerimizi katıyoruz. Tekrar kavurmaya devam ediyoruz.
Bir kase kadar da ceviz ekliyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar tepsiye alıyoruz. Tepsiye alıp soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebiyi yapmaya başladık. Tatlımızın muhallebisini. Malzemelerin tamamını bir kaba alıyoruz. Evet, kuru olan malzemelerimizin tamamını aldık. Ee, tenceremize iyice karıştırıyoruz. Henüz, henüz ateşi yakmadık arkadaşlar. Öncelikle bir karıştırıyoruz. Ve bu karışıma bir litre süt ekliyoruz. Karıştıra karıştıra karıştırarak bir litre sütü boşaltıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra orta ateşte göz göz oluncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Mütemadiyen karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, artık ateşten alıyoruz. Ateşten alır almaz bir paket vanilin katıyoruz. Ee, tabanına öncelikle iki kaşık karışımdan katıyoruz. Onun üstüne e, muhallebimizi katıyoruz. Ve en üstte tekrar Kadayıfımızdan koyuyoruz. Süslemeye geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra süslemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, nohutlu yeşil mercimek salatamıza başlıyoruz. Öncelikle rendelenmiş havucumuzu katıyoruz. Maydanoz ve dereotu doğradım. Onu da ekliyorum. Zeytinimiz doğradım. Zeytinimi de katıyorum. Ve, ve bunları iyice harmanlıyoruz. Ve şimdi de baharatlı sosumu katıyorum. İstediğiniz baharatı katabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü baharat buna çok güzel yakışıyor. Ve peynirimizi katıyoruz. Arkadaşlar e, nohutumuzu kattık ama siz benim gibi yapmayın. İlk önce nohutumuzu katmamız gerekiyordu. Ben unutmuşum. Malzemeleri kattım önce. Olsun, böyle de olur. Ama mercimekle nohutu öncelikle karıştırıyoruz. Şimdi yeni bir tarifimize geçtik arkadaşlar. Bu tarifimizde bir tane soğanı küçük küçük doğradık. Ee, ya önceden dolapta e, doğrayıp hazırladığımız domatesimizden bir paket çıkardık. İkisini beraber yağda şöyle bir soteliyoruz. Ve arkadaşlar suyumuzu kattık. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz şimdi. Suyumuz kaynadı. Makarnamızı kattık. Arkadaşlar e, makarnamızı tepsimize aldık. İçerisine bir paket kremamızı katıp iyice karıştıracağız.
Şimdi de küçük küçük doğranmış beyaz peynirimizi katıyoruz. Ve rendelenmiş kaşarımızı da beraberinde katacağız. Evet arkadaşlar, içerisine peynirle kaşarımızı karıştırdık. Şimdi üzerine kaşarını yayıp önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kanepelerimize geçiyoruz. Evimizdeki ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Dilimlenmiş ekmeklerimize zeytinyağı sürüyoruz öncelikle. Bir yüzeyine sürüyoruz ve bunları önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kanepemize geçiyoruz. Ee, işlem, diğer basamaklarına geçiyoruz. Ee, yüz gram labne peynir aldık. Bir tane ince doğranmış yeşil soğan, yine ince doğranmış bir soğan, bir biberimiz var. İnce doğranmış maydanoz ve dereotumuz ve rendelenmiş bir diş sarımsağımızı kattık. Şimdi karıştırıyoruz. Ve yarım çay kaşığı tuz, yine yarım çay kaşığı da biber katacağız. Evet arkadaşlar, hazırladığımız malzemeleri iyice karıştırdık. Şimdi fırında kızarttığımız ekmeklerimize sürüyoruz. Sürdük. Önce zeytinimizi kürdanımıza takıyoruz. Sonra peynirimizi ve ince doğranmış salatalığımızı da taktıktan sonra ekmeğimize batırdık. Sonuç budur arkadaşlar. Evet, sonuç budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarifimize başladık. Küçük doğranmış soğanımızı yağla beraber tavaya aldık. Kavurmaya başladık arkadaşlar. Evet, soğanımızı hafifçe soteledikten sonra kapya biberlerimizi kattık.
Bir çay kaşığı da tuzumuzu kattık arkadaşlar. Ve en son ıspanağımızı kattık arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, yapacağımız böreğin e, sosunu şu şekilde hazırladık. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, yarım su bardağı e, sıvı yağ kattık, karıştırdık. Şimdi yufkamızı açtık. Yufkamıza bu sosumuzdan her tarafına yayıyoruz. Evet, eşit şekilde her tarafına bunu yayacağız. Evet, yufkamızın üzerine eşit bir şekilde yaydık sosumuzu. Şimdi katlamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, zarf şeklinde katlıyoruz bohça böreğimizi. Bu şekilde katladık. Şimdi dörde böleceğiz. Dört eşit parçaya böleceğiz. Evet arkadaşlar, malzememize bir de peynir kattık. Evet, malzememizi koyuyoruz. Bohça böreklerimizi dört kenarından içe doğru katlıyoruz. Ve bu şekilde hazırladığımız bohçalarımızı, bohça böreklerimizi e, yağlı kağıt koyduğumuz tepsilerimize sıralıyoruz. Evet arkadaşlar, bir de yumurta sarısı sürüyoruz üzerine. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, beş çeşit tarifimizi sizinle paylaştık. Tatlısından tuzlusuna. Yapana yiyene sağlıklı afiyet olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve her daim bizimle kalın.